Forsa. Akdeniz'in destan yuvası nihayetsiz ufuklarına bakan küçük tepe mini mini bir çiçek ormanı gibiydi. İnce uzun dallı badem ağaçlarının alaca gölgeleri sahile inen keçi yoluna düşüyor, İlkbaharın tatlı rüzgarıyla sarhoş olan martılar çılgın naralarla havayı çınlatıyorlardı. Badem bahçesinin yanı geniş bir bağdı. Beyaz taşlardan yapılmış kısa bir duvarın ötesindeki zeytinlik ta vadiye kadar iniyordu. Bağın ortasındaki yıkık kulübenin kapısız girişinden bir ihtiyar çıktı. Saçı, sakalı bembeyazdı. Kamburunu düzeltmek istiyormuş gibi gerindi, elleri, ayakları titriyordu. Gök kadar boş, gök kadar sakin duran denize baktı, baktı. "Hayırdır inşallah," dedi. Duvarın dibindeki taş yığınlarına çöktü. Başını iki ellerinin arasına aldı. Sırtında yırtık bir çuval vardı. Çıplak ayakları topraktan yoğrulmuş sanılacaktı. Zayıf kolları kirli tuç rengindeydi. Tekrar başını kaldırdı. Gökle denizin birleştiği dumandan çizgiye dikkatle baktı. Fakat görünürde bir şey yoktu. Bu her gece uykusunda kendini kurtarmak için birçok geminin pupa yelken geldiğini gören zavallı eski bir Türk forsasıydı. Esir olalı 40 seneden ziyade geçmişti. 30 yaşında dinç, Levent, kuvvetli bir kahramanken Malta korsanlarının eline düşmüştü. 20 sene onların kadırgalarında kürek çekti. 20 sene iki zincirle iki ayağından rutubetli bir geminin dibine bağlanmış yaşadı. 20 senenin yazları, kışları, rüzgarları, fırtınaları, güneşleri onun granit vücudunu eritemedi. Zincirleri küflendi, çürüdü, kırıldı. 20 sene içinde birkaç defa halkalarını, çivilerini değiştirdiler. Fakat onun çelikten daha sert adaleli bacaklarına bir şey olmamıştı. Yalnız abdest alamadığı için üzülüyordu. Daima güneşin doğduğu tarafı solu ilerisine alır, gözlerini kıbleye çevirir, beş vaktini gizli gizli işaretle eda ederdi. 50 yaşına gelince korsanlar onu artık iyi kürek çekemez diye çıkarıp bir adada satmışlardı. Efendisi bir çiftçiydi. 10 sene kuru ekmekle onun yanında çalıştı. Allah'a çok şükür ediyordu. Çünkü artık bacaklarından zincirli değildi. Abdest alabiliyor, tam kıblenin karşısına geçiyor, unutmadığı ayetlerle namaz kılıyor, dua edebiliyordu.
Bütün ümidi memleketine, Edremit'e kavuşmaktı. 30 sene içinde hiçbir an ümidini kesmedi. Öldükten sonra dirileceğime nasıl inanıyorsam, 50 yıl esirlikten sonra da memleketime kavuşacağıma öyle inanırım derdi. En şanlı, en meşhur Türk gemicilerindendi. Daha 20 yaşındayken Tarık Boğazı'nı geçmiş, Poyraz'a doğru haftalarca, aylarca kenar kıyı görmeden gitmiş, rast geldiği ücra adalardan cizyeler almış, irili ufaklı donanmaları tek başına hafif gemisiyle berbat etmişti. O vakitler Türk elinde namı dillere destandı. Padişah bile kendisini saraya çağırtmış, maceralarını dinlemişti. Çünkü Hızır Aleyhisselam'ın gittiği diyarları dolaşmıştı. Öyle denizlere gitmişti ki üzerinden dağlardan, adalardan büyük buz parçaları yüzüyordu. Oraları tamamıyla başka bir cihandı. 6 ay gündüz, 6 ay gece olurdu. Karısını işte bu senesi bir büyük günle bir büyük geceden ibaret olan başka cihandan almıştı. Gemisi altın, gümüş, inci, elmas, esir dolu vatana dönerken kenarsız denizin ortasında evlenmiş oğlu Turgut, Çanakkale'yi geçerken doğmuştu. Şimdi 45 yaşında olmalıydı. Acaba yaşıyor muydu? Hayalini unuttuğu karlardan beyaz karısı acaba hala sağ mıydı? 40 senedir yalnız taht yerinin İstanbul'un minareli ufku hayalinden hiç silinememişti. Bir gemim olsa gözümü kapar, kabataşın önüne demir atarım diye düşünürdü. 60 yaşını geçtikten sonra efendisi onu sözde azat etti. Bu azat etmek değil, sokağa, açlığa, perişanlığa atmaktı. İhtiyar esir bu viran bağın içindeki harap kulübeyi buldu, içine girdi. Kimse bir şey demedi. Ara sıra kasabaya iniyor, ihtiyarlığına acıyanların verdiği ekmek parçalarını toplayıp dönüyordu. 10 sene daha geçti. Artık hiç kuvveti kalmamıştı. Hem bağ sahibi de artık kendisini istemiyordu. Nereye gidecekti? Fakat işte eskiden beri gördüğü rüyaları yine görmeye başlamıştı. 40 senelik bir rüya. Türklerin, Türk gemilerinin gelişi. Gözlerini çok zayıf elleriyle iyice ovdu. Denizin gökle birleştiği yere yine baktı. Evet, mutlaka geleceklerdi. Buna o kadar emindi ki.
40 sene görülen bir rüya yalan olmaz diyordu. Kulübe duvarının dibine uzandı. Yavaş yavaş gözlerini kapadı. İlkbahar bir ümit tufanı gibi her tarafı parlatıyordu. Martıların geliyorlar, geliyorlar, seni kurtarmaya geliyorlar gibi işittiği tatlı seslerini dinleye dinleye daldı. Duvar taşlarının arasından çıkan kertenkeleler üzerinde geziniyorlar, çuvaldan giysisinin içine kaçıyorlar, gürbeyaz sakalının üstünde oynaşıyorlardı. İhtiyar esir rüyasında ağır bir Türk donanmasının limana girdiğini görüyordu. Kasabaya giden yola birkaç bölük asker çıkarmışlardı. Al bayrağı uzaktan tanıdı. Kılıçlar, kalkanlar güneşin aksiyle parlıyordu. "Bizimkiler, bizimkiler!" diye bağırarak uyandı. Doğruldu. Üstündeki kertenkeleler kaçıştılar. Limana baktı. Hakikaten kalenin karşısına bir donanma gelmişti. Kadırgaların, yelkenlerin, küreklerin biçimine dikkat etti, sarardı, gözlerini açtı, kalbi hızla çarpmaya başladı. Ellerini göğsüne koydu. Bunlar Türk gemileriydi. Kenara yanaşıyorlardı. Gözlerine inanamadı. Acaba rüyam devam mı ediyor? Şüphesine düştü. Fakat uyanıkken rüya görülür müydü? Kanaat getirmek için elini ısırdı. Yerden sivri bir taş parçası aldı, alnına vurdu. Evet, işte hissediyordu, uyanıktı. Gördüğü rüya değildi. O uyurken donanma burnun arkasından birdenbire zuhur etmişti. Sevinçten, hayretten dizlerinin bağı çözüldü. Hemen çöktü. Kenara çıkan bölükler ellerinde al bayraklar kalenin etrafında doğru derliyorlardı. 40 senelik bir beklemenin son azmiyle davrandı. Birden kemikleri çatırdadı. Badem ağaçlarının çiçekli gölgeleriyle örtülen yoldan yürüdü. Kenara doğru koştu. Koştu, koştu. Karaya çıkan askerler aksakallı bir ihtiyarın kendilerine doğru koştuğunu görünce "Dur!" diye bağırdılar. İhtiyar durmadı. Bağırdı. "Ben Türk'üm, oğullar, ben Türk'üm." Askerler onun yaklaşmasını beklediler. İhtiyar Türklerin yanına yaklaşınca önüne ilk geleni tutup öpmeye başladı. Gözlerinden yaşlar akıyordu. Haline bakanların hepsi üzülmüşlerdi. Biraz heyecanı sakinleşince ona sordular. "Kaç yıldır esirsin?" 40. "Nerelisin?" "Edremitli." "Adın ne?" "Karamemiş." "Kaptan mıydın?" "Evet." İhtiyarın etrafındaki askerler birbirine karıştı. Bir çığlıktır koptu. "Beye haber verin! Beye haber verin!"
Diye bağırışıyorlardı. İhtiyarın kollarına girdiler. Kuş gibi deniz kenarına uçurdular. Bir sandala koydular, büyük bir kadırgaya çıkardılar. Askerin içinde onun menkıbelerini bilmeyen, şöhretini duymayan yoktu. Biraz güvertede durdu, sevinçten 40 senedir hasret kaldığı millet taşlarını görmekten şaşırmış, aptallaşmıştı. Ayağına bir pantolon geçirdiler, sırtına bir kaftan attılar. Başına bir kavuk koydular. "Haydi beyin yanına," dediler. Kendini kadırgaya getiren askerlerle beraber büyük geminin kıçına doğru yürüdü. Kara pala bıyıklı, sırmalı, esvabının üzerine demir, çelik zırhlar giymiş iri bir adamın karşısında durdu. "Sen Kaptan Karamemiş misin?" "Evet," dedi. "Hızır Aleyhisselam'ın geçtiği yerlerden geçen sen misin?" "Benim." "Doğru mu söylüyorsun?" "Ne yalan söyleyeceğim." "Aç bakayım sağ kolunu." İhtiyar kaftanının altından kolunu çıkardı, sıvadı. Beye uzattı. Pazısında haç şeklinde derin bir yara izi vardı. Bu yarayı gecesi 6 ay süren bir adadan karısını kaçırırken almıştı. Bey ellerine sarıldı, öpmeye başladı. "Ben senin oğlunum," dedi. "Turgut musun?" "Evet." İhtiyar esir sevincinden bayılmıştı. Kendine gelince oğlu ona, "Ben karaya savaş için çıkıyorum, sen gemide rahat kal," dedi. Eski kahraman kabul etmedi. "Hayır, ben de beraber savaşa çıkacağım." "Çok ihtiyarsın baba. Fakat kalbim kuvvetlidir. Rahat et, bizi seyret. 40 senedir dövüşe hasretim." Oğlu, "Vurulursun, vatana hasret gidersin," diye onu gemide bırakmak istedi. Karamemiş o vakit birdenbire gençleşmiş bir kaptan gibi doğruldu, duramıyordu. Kalkan kılıç istedi. Sonra geminin kıçından sallanan sancağı göstererek, "Şehit olursam bunu üzerime örtün. Vatan al bayrağın dalgalandığı yer değil midir?" dedi.